Şimdi hocamın tarifiyle devam edelim.
Ha.
Harika bir sıvı hazırlıyoruz. Sabah akşam içmeniz için.
Evet.
Bir tanem, siz onu hazırlarken çok teşekkür ediyorum sana.
Şimdiye kadar... Evet, tamam.
Ben teşekkür ederim.
Kitabın hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkürler.
Hep yüzün gülsün. Dünya güzeli.
Hayır sen e, lütfen kitabı alırsınız. O zaman beni hashtagle e, şey yapın ki ben göreyim yani sizin yaptığınız yemeklerinizi.
<laughs> Peki. İlk tarifim muazzamdı. Lütfen bir deneyin. Lütfen bir deneyin. Harikaydı. Çok teşekkür ediyorum bir tanem.
Ben teşekkür ederim. Bye bye.
Çok öpüyorum seni. Görüşmek üzere. Hocamın yanındayım ve...
Şimdi bu kirazlarımızı da küçük küçük doğruyoruz.
Biz bu kirazın sapını yıllarca atmadık mı?
<laughs> Şimdi,
Sonra geldi başımızın tacı oldu.
şimdi bakın kiraza dikkat. Eğer diyet yapıyorsanız şu kirazı oturup yarım kilo yerseniz kilo alırsınız. Sakın ha. Bunun sapı e, zayıflatır diyor ama zayıf, sapı zayıflatmaz. Sapını kaynatırsanız suyu, suyunu içerseniz biraz ödem çözersiniz. Amenna. Ama e, hani kiraz sapıma döndürür diyorlar ya.
Hmm.
Hayır.
Şunu alayım da ben elinizden şu anlatırken bir sıkıntı olmasın.
Ke, ha, kiraz sapına döndürüyorum diyor ya, hani bize beni yiyenleri sapıma döndürüyorum diyor ya.
<laughs> Ha.
Hayır, alttaki şu yuvarlak hale döndürür sizi. Onun için lütfen dikkat edeceğiz.
Biz yanlış mı biliyoruz?
Yanlış biliyorsunuz çünkü kirazın kalorisi biraz yüksektir. Miktarla doğru orantılı on on iki tane yersiniz, problem yok. Onu bir porsiyon kabul ediyoruz. Üç porsiyon. Şimdi bunları bu kadar yaptık. Bunlar yeterli olacak sanıyorum.
Tamam, bunları alıp buraya mı koyayım?
Bunları evet, sizden ricam bunları alalım.
Tamam.
Güzelce içine koyalım. Şimdi evet, yeşil erik koyduk.
Kaynayan suyun içine koyuyorum. Hocam şöyle alsam olur mu bir dakika?
Tabii ki lütfen.
Hah, o bıçağı da alayım. Şöyle. Peki bu suyu böyle haşladık.
Şimdi onu biraz antioksidan yapalım.
Hı.
Yani işte en favori dünyanın ikinci, ikinci derecede, ikinci derece.
Ne koyalım içine? Aa, harika.
Birincisi sumaktı, hep her zaman söylerim. İkincisi şu, gördüğümüz karanfil. Bu karanfilden dört tane veya beş tane atıyorum.
Hı.
İnanılmaz da güzel bir lezzet verecek. Şu beş tane attım bunun içine.
Şimdi bunları yesek löp löp bir dakika almaz.
Yiyebilirsiniz de. Tabii.
Ama suyunu içmek nasıl bir fark yaratacak?
Tabii.
Hem daha çok tok tutacak, doyuracak, sıvı almış olacağız.
İnanılmaz. Tabii ki. Tabii ki. Bunu soğuduktan sonra güzelce içeceğiz. Bu biraz sonra kaynasın bir dört beş dakika.
Ay şununla karıştırıvereyim şöyle.
Ha, dört beş dakika sonra bunu söndürürüz. Güzelce soğuturuz. Bugün çok özel şeyler hazırladım.
Ha.
Herkes kalem kağıdını aldı.
Bu tansiyonu düşüren yiyecekleri çok merak ediyorum ben.
Geçelim ona. Hadi geçelim.
Geçelim mi?
Tansiyon düşüren.
Geçelim mi? Bu kağıt kalemleri hepsini bunu yazdınız mı?
Yazdık, tamam.
Harikasınız. Tamam. dört beş dakika Zeynep abla sen bunu kapatırsın. Biz orada yine kendimizden geçebiliriz. Hocam neler yapalım bugün?
Şimdi bakın bugün o kadar çok şeylerimiz var ki.
Bir şey söyleyeceğim.
Tabii.
Ödem o kadar çok ki. Ödem söktüren yiyeceklerden başlayalım mı? Sabah kalktık hala karnımız şiş ve kendimizi kötü hissediyoruz. Ayaklar şiş, yüz şiş, kollar şiş.
Çok doğru.
Ödem attıran, çözen besinler hangileri?
Ö- ödem atıran çözen besinler. Bunlardan birincisi, en önemlisi nedir? Hepimiz biliyoruz. Su.
Hmm.
Su çok fazla içmeniz lazım ödem atmak için. Suyu az içerseniz vücut defansa geçer ve hücreler suyu tutar. Hücre tuttuğu için sizde daha fazla e, ödem olur. Tuzu azaltacağız. Bu ilk, ilk iki faktörü söyledik. Tuzu azaltacağız, suyu artıracağız. Ondan sonra neler yiyeceğiz? Bir, maydanoz.
Tuz gidiyor, su geliyor.
Bu ödem attıran en güzel besinlerden bir tanesidir. Hakikaten maydanozu her türlü yiyin. Suyunu kaynatın için, kendisini yiyin. Önemli. İkincisi diüretiktir.
Diüretik dediğimiz değil mi?
Sarımsak da diüretiktir. Ha, yani idrar söktüren, idrar artıran.
Ne demek diüretik?
Çok da su içersek, maydanoz da yersek, şu sarımsaktan da günde iki üç diş yiyin, akşam yatmadan önce yiyin, yani sabaha kadar korkunuz gider, merak etmeyin. Ya da çok basit, şu iki tane dişi çıkartın, kesin, şu maydanozu da koyun, kaynatın için.
Hmm, bak bu da güzel.
Çok da basit.
Bir dakika, bunu bir daha söyleyelim. Birkaç tane sarımsağı kestik.
Sarımsağı üç dört dişi kesiyoruz ortalardan, küçük küçük diliyoruz. Şöyle de bir tutam maydanozu atıyoruz, kaynatıyoruz. Bir bardak, iki bardak, fazla da içmenize gerek yok. Bunlar vücuttan ödem çözer. Özellikle hanımlardaki adet öncesinde çok şiş olurlar biliyorsunuz.
Çok güzel.
O dönemde bir tuzu keseceksiniz, maden suyu içmeyeceksiniz, suyu artıracaksınız.
Aynen.
Bunlar da bir iki bardak için şakır şakır hem kilo vermeye devam eder hem ödem fazla tutmazsınız.
Bir şey söyleyeceğim.
Tabii.
Maden suyu dediniz ya. Şimdi bir yere gidiyoruz. Tatlı matlı yememeye çalışıyorum. Yemiyorum yani birkaç zamandır. Söyledim size, hatta dörtten sonra artık hiçbir şey yememeye çalışıyorum. Hocama da sordum bu arada. Olabilir, kendini kötü hissetmiyorsun değil mi dedi. Hayır dedim. İlk birkaç gün alışamadım. Ee, sonrasında yavaş yavaş alıştım. Akşamları hiçbir şey yemiyorum. Yemek derdini de çıkarttım hayatımdan. Bakalım ne kadar devam edecek, söyleyeceğim size.
Kesinlikle. Bu sarımsağın kardeşi nerede? İşte geldi.
Soğan.
Ablası. Bu biraz daha büyük. Evet.
Ablası. Ay ablası demişken Murat Topoğlu'nun ablası da bizimle beraber.
<laughs> Abla. <laughs> Hoş geldin ablacığım. Hoş geldin.
Hoş geldiniz.
<laughs> Evet.
Karaman'a selam sizinle beraber.
Karam.
Aleykümselam, sağ olsunlar. Teşekkür ediyorum.
Evet. Şimdi
Benziyor musunuz Murat Topoğlu'ya diye bakıyorum. Mikrofonunuz var mı? Yok, hemen ver, verir misiniz mikrofon? Kaç yaş var aranızda? Söylemeyin.
yaş söylemiyor.
Boş ver, söylemeyin.
<laughs>
Kimlerden selam getirdiniz bana?
Bütün Karaman halkından, bütün dostlardan, arkadaşlardan hepsinden çok çok selam getirdim. İnanın her zaman sizi izliyorlar arkadaşlarım da.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Sadece Murat Bey varken değil, değil mi?
Yok, her zaman, her zaman siz zaten siz çok sevilen bir kişisiniz.
Süper. Şaka yapıyorum. Çok teşekkür ederim. Allah mahcup etmesin hiç kimseye inşallah bizleri.
Amin, amin cümleyle beraber.
Sağ olunuz. Bu vesileyle Karaman'a bütün selam getirenlere aleykümselam.
Çok teşekkür ediyorum.
Bir mukabele siz de götürün lütfen
Sağ olun. Sağ olun
Evet.
selamınızı.
inşallah.
Sağ olun.
Teşekkürler. Sağ olun.
Dolayısıyla soğan da mutlaka tüketiyoruz. Marul da çok güzel bir diüretiktir. Yani idrar söktüren bir şeydir, ödem attıran bir şeydir.
Hmm.
Havuç keza aynı şekilde.
Havuç biraz şekerli midir?
Yüzde kırk civarındadır karbonhidrat ama yani havuçta da çok önemli vitaminler var. Antioksidanlar çok fazla. E, A vitaminin ön şeyi fazla. Havucu tüketeceğiz. Yani üç dört tane tüketebilirsiniz.
Peki.
Ve burada salatalığımız var.
Ve ha tamam.
Ha, bakın şu üçlü de size kilo verdi, şey, idrarınızı söktürür. Salatalığı doğrayın, sarımsak doğrayın, maydanoz koyun, iki bardak kaynatın suya, taşım suda için.
Çok güzel ödem söker. Ve kereviz.
Güzel. Hmm.
O da ödem söker ve kalorisi hemen hemen çok azdır. Bir
Kerevizin yemeğini ya- yapıyor musunuz? Etli salatasını yapıyorsunuz. Ha, bunu çiğden böyle güzelce rendeliyorsunuz. Ceviz, bu ceviz ne? Ceviz meraklısı çıktınız siz bugün. Her şeye ceviz koydular bugün.
ya, ya günde bir iki tane bakın. Buradan çok önemli bir şey var. Şimdi biz badem diyoruz, fıstık diyoruz, fındık diyoruz, şam fıstığı diyoruz.
Güzel oluyor, güzel oluyor.
Tamam, bunların hepsi çok güzel. Çok mineraller var, vitaminler var. Amenna, selenyum var, çinko var, bakır var vesaire. Ama günde bir iki tane işte ceviz, bir iki tane badem, bir iki tane şam fıstığı yiyorsanız sorun yok. Vücut kilo vermeye devam eder. Ama siz bunu önünüze şöyle bir kase koyarsanız, Zahide'yi de programını izliyorsanız bunun hepsini bitirmeden kalkamazsınız kardeşim, mümkün değil.
Hmm. Ya.
Onun için miktar, yiyeceğiniz miktarı koyun, televizyon karşısına öyle geçin. Güzel güzel bitiyor da yazın bunu. O miktarı koyun.
Ay.
Hı.
Sadece yiyeceğiniz kadar olsun önünüzde. Büyük bir şeyden almaya kalkarsanız o bitiyor, biz farkına varmıyoruz. Bu arada bak bugün bunlar güme gitmesin yazdınız mı?
Semizotumuz da var bir de.
Çok güzel diüretik sıvı tarifleri verdi hocam. Bir tanesini yaptık. Tekrar söyleyelim mi? Şu an hatta o görüntüyü görebilir miyiz? dört beş dakikada oldu aslında Zeynep abla. Onun altını kapatalım mı? Sen kapatırken biz de görelim bir taraftan onu. Güzelce üç dört tane eriği minik minik böldü hocam.
Aynen.
Kirazı da minik minik böldü.
Aynen.
Suyun içine attı. Üzerine bir de karanfil ekledi. Bak kenardan görüyoruz.
Bu şu ana kadar hiç yapılmamış bir şeydir o. İç, içme suyudur hakikaten.
Teşekkür ediyorum. Harika.
Yeşillik zamanı olduğu için.
Bunu sabahtan yapın. Bütün gün bunu için. Değil mi?
Aynen.
Hem diüretik yani ödem attırıyor, hem tok tutuyor, hem de zayıflamaya yardımcı oluyor.
Aynen. Aynen. Aynen.
Dur bir de maydanoz, maydanoz ve sarımsak.
Maydanoz, sarımsak otu.
Maydanoz, sarımsak, salatalık. Ee, maydanoz, sarımsak, salatalık, soğan.
Aynen. Bunları kaynatıp da içebilirsiniz bir bardak suyunu veya bu şekilde de yiyebilirsiniz. Her ikisi de ödem çözer. Bu arada bir şey söylemek istiyorum.
Lütfen.
Ee, buramız e, Zeynep Hanım var bir tane biliyorsunuz bizim. Zeynep Hanım buranın çok güzel e, mutfağını yöneten birisi.
Evet.
Sizden rica etsem iki tane Türk kahvesi yapar mısınız bize?
Zeynep ablacığım.
Çünkü neden bu iki Türk kahvesi?
Ha, kahveyi mi konuşacağız?
Hayır.
Ama dur gitti Zeynep abla, gitme.
Gitti.
Neli kahve dur. Onu söylemedik.
Normal Türk kahvesi.
Şekerli, orta.
Hayır, e, orta şeker yapabilirsiniz, şekersiz de yapabilirsiniz.
Şekersiz.
Ben şekersiz söyledim ama tatlandırıcı kullanabilirsiniz bir iki tane istiyorsanız.
Şekersiz.
Şimdi gelecek kahveyle nasıl zayıflayacağız? Çok önemli.
Ah.
Şimdi gerçekten Türkiye'deki ilk televizyonlarda ilk defa bir şey yapacağız.
Tamam, süper.
Bunu kaçırmayın. O Türk kahvesi nasıl biz öğlen yemeği haline gelir onu anlatacağım.
Hadi canım.
Evet.
Kahve.
Evet, kapattım kapımı. Onu az sonra.
Aa bir dakika.
Az sonra.
Hayır biz kahve içiyoruz öyle.
Sen bile bilmiyorsun bunu.
Ben ben bile bilmiyorum cidden.
Kimseye de söylemedim. Kendim hazırladım burada. Onu yapacağız birazdan.
Aa. Bir dakika.
Biz o kahveyi zaten öğlen bazen içiyoruz ama ne yemekten sonra böyle bir
İçiyoruz ama işte hayır, yemekte bir şey yapacağız onun şimdi beraber yemek yiyeceğiz.
yemek haline mi gelecek o kahve?
Öğlen yemeği yiyeceğiz seninle kahveyle.
Ah! Ve doyuracak.
Evet, bakın ne olacak, ne doyuracak.
Bir küçük kahve doyuracak.
Bir şey koyacağız onun yanlarına, göreceksin.
Ay ne olur acı bir şey olmasın.
Hayır, çok güzel, çok lezzetli.
Ben, ben Murat, Murat Hoca gelirken diyorum ki ben bir şey yemeyeyim, nasıl olsa programda ne yiyeceğim belli olmaz.
<laughs>
Şimdi Murat Hoca geliyor. Her an her şey olabilir programda.
Vallahi böyle bir program. Evet.
Peki şimdi bunu yaptık, güzel.
Şimdi bir de burada şeylerimiz var.
Diüretik yiyecekler.
İki tane de çayımız var. Bu çaylardan da diüretiktir bunlar. Bir tanesi gördüğümüz gibi e, ısırgan, ısırgan zaten bir tane de yeşil çay.
Isırgana benziyor bu ama değil mi? Isırgan ve yeşil çay.
Onlar da ödem çözen ve metabolizmayı hızlandıran şeyler.
Güzel.
Bir de
Bunları da unutmayın. Isırgan ve yeşil çay da ilave edebilirsiniz. Yeşil çayın tadı açık daha güzel olaydı, iyi de olurdu ama yani olsun.
bazen. Evet.
Tamam, güzel.
Evet.
Bu sarımsaklı olanlara bayıldım ben. Asıl şimdi yaptığımıza bayıldım.
Vallahi.
Erik, kiraz.
Kiraz, evet, çok enteresan. Şimdi bir küçük bir e, tiyatro gibi bir şey yapacağız. Ona bırakalım.
Yapalım. Tamam. Ne istiyorsunuz?
Şimdi birbirimize sinirlendik. Tabii bunu stüdyodaki bizi izleyenler...
Ben mi sinirleneceğim? Çok zor ama.
Şimdi bana sinirleniyorsun, benim gırtlağıma sarılıyorsun. Tabii sarıl şimdi.
Aa!
Sarıl.
Hocam yapamam ya.
Sarıl sarıl. Korkma. Gırtlağını boğacakmış gibi oluyorsun ya. Sarılıyorsun. Ben de sana sarılıyorum.
Ay!
Birbirimizi boğacak gibi oluyoruz.
Niye?
Streslendik birbirimize karşı.
Eyvah!
Bu stresi çözmek için gelin stresi azaltan bir yiyecek anlatalım size. Ne dersiniz? Yani biraz şey oldu. Küçük bir tiyatro.
Ay ekrana baktı, bunlar ne yapıyor demişlerdir bu sırada ekranı açtılarsa.
Yani stresi nasıl anlatacağız? Yani birbirimizi kızdığımızın en büyük...
Doğru. Peki ne, ne yapacağız?
Aman sen birbirinize boğmayın sakın ha.
Aman sakın, Allah korusun.
<laughs> Şimdi stresi azaltmak için bir takım yiyecekler var. Hakikaten dünyada da kabul görmüş. Bir tanesi ne biliyor musunuz? Bakın ekmek.
Ne?
Şu ekmek var ya, inanın stresimizi o kadar azaltıyor ki.
Ha.
Onun için ekmeği ben yasak listesinden kaldırdım. Tam buğday ekmeği diyorum. Günde iki dilim, maksimum üç dilim tüketirseniz hem kilo vermeye devam edersiniz hem stresiniz azalır. Birbirimizi boğazlamayız böyle.
Allah Allah.